Hem e, sosyal medyada önce ortaya çıktı, sonra tabii e, televizyon kanallarında haberlerde de e, yayınlandı. Siparişi teslim ettikten sonra gördüğü piyanonun başına geçiyor kurye. İşte böyle bir performans sergiliyor. Bir dinleyelim.
Türk Marşı.
Çok güzel çalıyor, ustaca çalıyor. Ee, bu videoyu tabii pek çok kişi izlemiş, beğenmiş.
Müthiş.
E, kuryenin çalıştığı şirketin sahibinden bir açıklama gelmiş. E, Nazım Salur bir tweet atmış, diyor ki e, bravo arkadaşımızla konuştum, hiç ders almadan kendisi öğrenmiş. Böyle bir yeteneğe mutlaka destek olacağız. Yarın şirkete davet ettik diye bir açıklaması da olmuş.
Tuluhan Uğurlular, Fazıl Saylar yaşıyor. <laughs>
Hiç ders almadan böyle bir performans sergilemesi, kendi kendine öğrenmesi ne kadar aslında büyük bir yetenek olduğunu ortaya çıkarıyor.
İdil Biretler yaşıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bireysel performansta dünyada albüm satışı rekoru kimdedir biliyor musunuz? İdil Biret'te.
Dilbret değil mi?
Tabii. İdil Biret e, yeryüzünde e, bu tür e, şey e, yani klasik müzik e, başlıkları altında bireysel performansta en yüksek e, rakama albüm satışında ulaşmış memleketin medar iftiharıdır yani.
Performans. Ne büyük gurur.
Tabii canım.
Bunu izlerken ne düşündünüz? Ne kadar güzel çalıyor.
Çok güzel yani, çok tabii çok güzel, çok heyecan verici bir şey. Ama şey de güzel. Yani kulağı çok iyi demek ki. Hani bir kursa mursa gitmeden şimdi alıyorlar hani çocukları, bizimkileri pek göndermedim ben de yani.
Değil mi?
Böyle keşke çalsın.
Bazen ne kadar uğraşsan da olmuyor.
Ya evde var gitar mitar bir şeyler var. Herkes bir ses çıkartıyor da bizim evdeki <laughs> senfoni pek iyi değil. Herkes bir kendi kafasından bir şey çıkartıyor ama bu mesela bazen çocuğu alıyorsun iki üç üç yaşından beri böyle piyano kursları kursları falan hani olmaya da biliyor.
Olmayınca olmuyor.
Ya bir garip değil mi? Yani sanat böyle uçuşan bir melek gibi yani gelip birinin başına konuyor.
Demek ki bir yetenek. Tabii.
Bak bu, bu delikanlının başına konmuş işte. Yani müthiş değil mi?
Evet, belki bu görüntü çıkmasaydı bu yeteneği konuşmayacaktık. Bir anlamda iyi ki de çekmişler bu performansı.
Böyle şey olur ya filmlerde bir sahne olur böyle mesela geliyorsun e, açılın bakayım falan. Aslına bakarsın o kişi, aa sen misin? Sen kimsin? İşte kurye. O da şöyle hani tam bir film sahnesi gibi açılın bakayım. Nerede piyano? Burada. Orada belki birileri birilerine ne kadar iyi çaldığını göstermeye çalışırken dışarıdan hiç kimsenin beklemediği bir çocuğun gelip müthiş bir performans ortaya koyup yani sanki havasını yapıyor yani.
Doğru, öyle bir giriş yapmış.
Hani bu iş bizden sorulur.
Doğru, kuryenin çalıştığı şirketin sahibinin tabii yaptığı açıklama önemli.
Çok güzel.
Destek olacağız demiş. Bakalım nasıl bir adım atacaklar diyelim. E, bu görüntüyle veda etmek istedik yeni güne.
Çok güzel.
İzleyen herkese teşekkür